Merhaba herkese, yeni videoma hoş geldiniz. Kiminiz yeni üniversiteye kazandı, yeni bölümlere girdi. Kiminiz mezuna kaldı. Kiminiz ise üniversite sürecine yeni başlıyor, yeni bir sınava hazırlanıyor, bir stres içerisinde. Ben de bu süreçte zaten sınava odaklı videolarımı azaltmışken Y D T kelime testi serisine devam etmek istedim. Çünkü bu kelime testi video serisinden çok fazla verim aldığını söylediniz. Çok fazla geri dönüt aldım bu konuda ve çok mutlu etti bu beni. Çünkü gerçekten de işe yarıyor olması sevindirdi. Bu yüzden bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Kelime testlerine devam edeceğiz ve bugün de yeni bir kelime testi yapacağız. Format aynı. Ben bir kelime söylüyorum. Siz Türkçe karşılığını, varsa zıt ve eş anlamlısını ve de cümle içerisinde kullanımını yazıyorsunuz. Bunu ister bir kağıda yapabilirsiniz, isterseniz de yorumları kullanabilirsiniz ki bence yorumları kullanın. Format aynı, ben kelimeyi söylüyorum. beş saniye sayacağım. Tabii siz videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Bu sizin için daha iyi olacaktır bence de. Öyleyse bence başlayalım. Zaten formatı biliyoruz. Sınavımıza, testimize başlayalım. İlk kelimemiz refrain from. Refrain from. One, two, three, four, five. Refrain from şu anlama geliyor. Kaçınmak, uzak durmak. Cümle içerisinde nasıl kullanabiliriz? You should refrain from drinking milk, especially if you have lactose intolerance. Eğer laktoz intoleransın varsa özellikle süt içmekten kaçınmalısın diyebiliriz. İlk kelimemiz buydu. İkinci kelimemiz ise proceed. Proceed. Five, four, three, two, one, zero. Proceed kelimesi devam etmek, yola koyulmak, işte bıraktığınız işi devam etmek, yapmaya devam etmek bu anlamlara geliyor. Mesela eş anlamlısı olarak keep up, maintain verilebilir hani geniş bağlamda. Ya da zıt anlamlısı olarak stop verilebilir direkt. Ya da e, call off verilebilir. Call off yine iptal etmek, yapmayı bırakmak anlamlarına geliyor. Bu eş anlamlı ve zıt anlamlar verilebilir. Cümle içerisinde nasıl kullanabiliriz? Şöyle kullanabiliriz. Let's proceed with our next action. Yani bir sonraki eylemimizle yolumuza devam edelim gibi bir cümlede bulunabiliriz. Üçüncü kelimemiz respiration. Respiration. bir, iki, üç, dört, beş. Respiration kelimesi solunum anlamına geliyor. Solunum. Gelelim cümle içerisinde kullanımına. Şöyle bir cümle söyleyebiliriz. What is the normal range of respiration rate for adults? What is the normal range of respiration rate for adults? Yani yetişkinler için normal solunum sayısı sıklığı nedir? Ya da normal solunum sayısı e, nedir diyebiliriz kısaca. E, respiration rate solunum sayısı anlamına geliyor. Respiration solunum anlamına geliyor. Diğer kelimemiz cavity. Cavity kelimesi. Cavity kelimesi için son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Cavity kelimesi boşluk anlamına geliyor. Boşluk. Yani aynı anlamda değiller ama Türkçedeki karşılıkları ikisi de boşluk olduğu için hole kelimesini eş anlamlısı olarak Y D T kapsamında söyleyebiliriz. Ve cümle içerisinde kullanacak olursak da iki farklı cümle vermek istiyorum bu konuda. Çünkü birisi daha spesifik bir alanla ilgili, birisi daha gündelik bir alanla ilgili. Şöyle söyleyeyim ilk cümle olarak. The human body has two main body cavities. İnsan vücudunun temel iki vücut boşluğu bulunmaktadır. Yani body cavity, vücut boşluğu. Gelelim diğer cümlemize. Bu cümlemizde some animals nest in tree cavities. Bazı hayvanlar ağaç boşluklarına yuva yaparlar. Hatta ağaç boşluğu demiyoruz biz de ağaç nasıl diyoruz? Kabuğu, ağaç kabuğuna yuva yapar deriz. Beşinci kelimemiz hostage. Hostage. Five, four, three, two, one, zero point seven five and zero. Hostage kelimesi rehine anlamına geliyor. Rehine. Bu yüzden zıt ya da eş anlamlısını veremeyiz. Yani zıt anlamlısı belki de free. I'm free, not a hostage anymore. Cümle olarak şunu söyleyebiliriz. They're keeping him hostage. Onu rehine tutuyorlar diyebiliriz. Hostage kelimesi de böyleydi. Altıncı kelimemiz benim çok sevdiğim bir kelime. Çünkü üç farklı anlamı var. Üçünü de yazabilirsiniz aklınıza gelirse. Birini de yazabilirsiniz. Ama üç farklı anlam olması açısından çok iyi bir kelime ve sınavlar için çok önemli bir kelime. Spoil. Spoil kelimesi. Spoil kelimesi için son beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Spoil kelimesinin en çok bilinen ve ilk anlamı mahvetmek. Ama nasıl mahvetmek? Mesela you spoiled the whole plan. Bütün planı mahvettin. Yani iyi bir şey var ya da bir olay var. Başarıya ulaşılması beklenen, iyi bir şey olmak zorunda değil elbette. Ve siz bunun başarıya ulaşmasını ya mahvediyorsunuz ya da başarıya ulaşsa bile artık haz alamayacak hale getiriyorsunuz. Mesela spoiler kelimesi buradan geliyor. Çünkü spoiler nedir? Sizin işte bir filmden, bir kitaptan, bir diziden size önceden haber verilmesidir. Bu haber verilirse sizin ne olur? Bütün o diziyi, filmi, kitabı izleyesiniz, okuyasınız kaçar. Yani her şeyi mahveder. Yani mahveden şeye spoiler deniyor. Spoiler da burada mahvetmek anlamına geliyor. İkinci anlamı ise şu. Spoil kelimesi aynı zamanda şımartmak ya da şımarık anlamına geliyor. Mesela look at the spoiled child. Şımarık çocuğa bak hani. Ya da işte how spoiled a child can be. İşte ne kadar şımartılmış gibi ya da ne kadar şımartılmış olabilir ki bir çocuk gibi. Yani mesela spoiled child derken şımarık çocuk anlamında, şımarık anlamında kullanabiliyoruz spoil'ı.
Şu sinek beni rahat bırakmadı. Gelelim spoil'in üçüncü anlamına. Bu da yine bozuk anlamına geliyor. Belki ilk anlamıyla yakından bağdaştırabilirsiniz ama aslında değil. Çünkü üçüncü anlamı, bozuk anlamı gıdalarla kullanılıyor. Mesela spoiled food, bozuk ürünler, bozuk gıdalar. Ya da spoiled milk. Örneğin cümlemizde olduğu gibi if you drink spoiled milk, you are most likely to have a stomachache. Eğer bozuk süt içersen büyük ihtimalle karnın ağrıyacaktır. Yani spoil'ın üç farklı anlamı var. Üçünüz de aklınızın üç farklı yerinde ya da daha çok Broca ve e, Wernicke bölgelerinde <laughs> tutarsanız iyi olacaktır. Yedinci kelimemiz domestic. Domestic kelimesinde yine iki anlamı var. İkisini de bekliyorum. Domestic kelimesi için son dört, üç, iki, bir, sıfır. Domestic kelimesinin ilk anlamı evle ilgili, ev işleriyle ilgili ya da ev işleri demeyeyim de evle ilgili demek. Yani mesela domestic violence diyebiliriz. Ya da yurt anlamına da gelebiliyor, domestic affairs. Mesela domestic violence'dan bir cümle verelim. Domestic violence cases have been increasing ever since blah blah blah. Yani e, ev içi şiddet olayları artmakta. Ya da ikinci anlamına bakacak olursak yine eve yakın ama tam ev değil, evcil. Yani domestic animals diyebiliyoruz. Evcil hayvanlar. Mesela goat is said to be the first domestic animal. Bu arada gerçekten baktım goat'muş. Ben aslında bu cümleyi horse'la söyleyecektim. Ya da dog'la söyleyecektim en kötü. Ama goat olduğunu görünce ben de bir şok geçirdim. Çünkü gerçekten genelde first domestic animal'ın goat olduğu tahmin ediliyormuş. İlginç değil mi? Neden goat mesela? Neyse, buna çok odaklanmayalım ve diğer kelimeye geçelim. Sekizinci kelimemiz yine benim bayıldığım bir kelime. Yine iki anlamı var ve ben ikinci anlamına bayılıyorum özellikle. O yüzden contain kelimesi için beş saniyeniz var. dört, üç, iki, bir, sıfır. Contain kelimesinin ilk anlamını hepimiz biliyoruzdur bence. Include'la eş anlamlı diyebiliriz hatta. Ne yazar mesela işte ürün paketlerinin, gıda paketlerinin arkasında hazır işlenmiş gıdaların? İşte this product contains soy, wheat and dairy products. İşte bu ürün soya, e, buğday bilmem ne, işte e, süt ürünleri içermektedir ya da içerebilir, may contain. Ama contain kelimesinin ikinci bir anlamı daha var. Bu da kontrol altına almak ya da zapt etmek. Mesela Malefice filmde şöyle diyordu. Contain your animal or I will. Bu ne demek? Hayvanını zapt et yoksa ben zapt etmesini bilirim. Bu demek. Esasında gerçekten bu. Ya da hayvanını kontrol altında tut yoksa ben kontrol altında tutmasını iyi bilirim. Bu anlama geliyor. Contain your animal or I will. Bu anlama geliyor. Contain ikinci anlamı da buydu ve ben bu anlama bayılıyorum. Ya da mesela Sabrina'da yine örnek veriyorsak eğer dizilerden Lucifer şöyle bir cümle söylüyordu. I am the great Satan that no prison can contain. Yani ben hiçbir hapsin kontrol altında tutamayacağı büyük şeytanım. <laughs> Lucifer'ım gibi. Böyle bir dizide sahne, replik vardı. Beynim uçtu. Dokuzuncu kelimemiz aslında kelime değil, bir phrasal verb. Bu da go over. Go over.
Go away. Bu go away. Sineklere yaparsanız go away. Uzaklaş. Go away Anna. Go over kelimesi, phrasal verb'ü pardon. Go over phrasal verb'ü gözden geçirmek anlamına geliyor. Çok iyi anlamanız için size bir senaryo veriyorum. Diyelim ki bir doktorsunuz ve hastanızın hastalığını teşhis edemiyorsunuz. Elinizde bir liste oluşturdunuz olabilecek şeylere. Atıyorum listede beş tane hastalık var. İşte bir, iki, üç, dört, beş. Bakıyorsunuz bir olmuyor, iki olmuyor, üç olmuyor, dört olmuyor, beş olmuyor. Sonra yanınıza işte atıyorum stajyeriniz geliyor, diyor ki siz diyorsunuz ki ona, okay, let's go over the list again. Let's go over the list again. Let's go over with me. Go over with me ya da sadece go over with me. Yani tekrar gözden geçirelim hepsini. Tek tek bir tekrar bakalım. Gözden geçirelim. Ya da mesela let's go over the symptoms. Semptomları tekrar gözden geçirelim. Go over yani bir liste ya da bir özellik var ve bunu tekrar gözden geçiriyorsunuz. Senaryo bence aklınızda kalmasını sağladı. Son phrasal verb'ümüz onuncu ile video sonlandıracak olduğumuz phrasal verb feel for. Feel for için beş saniyeniz var. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Feel for sözlükte bakarsanız acımak diye geçiyor. Ama ben bunun tamam bazı bağlamlarda kabul. Acımak diye çevrilebilir belki ama ben bunu daha çok anlamak olarak çeviriyorum. Ama bir insanın duygularını anlamak anlamında. Mesela örnek cümle verecek olursak, Yeah, I feel for you, but there's just nothing I can do about it. Yani seni anlıyorum ama benim elimden bir şey gelmez. Benim yapabileceğim bir şey yok. Bu anlama geliyor. Siz burada acıyorum diye çevirirseniz sana acıyorum ama elimden bir şey gelmez. Acımak Türkçe'de çok fazla olumsuz bir yan anlama sahip. Negative connotation'a sahip. Ama mesela İngilizce'de feel for'un negatif bir anlamı olmadığına inanıyorum. Baksak şu an olmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden acımak yani sizce de olmuyor değil mi? Bence de olmuyor. Ee, o yüzden seni anlıyorum demek ya da nasıl hissettiğini anlıyorum demek daha iyi olacaktır. Seni anlıyorum. Bence seni anlıyorum. Mükemmel oturuyor ama neyse. Bu kadar uzatmaya gerek yoktu. Evet. onuncu kelimemizi de bitirdiğimize göre sınavımız, testimiz bitmiş bulunmakta. Yorumlarınızı hemen tık tık paylaşmayı unutmayın ya da kağıdınıza yazdıysanız kontrol edin ve sonuçlarınızı da yazabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi videolar görmek istiyorsanız like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Ee, kanala abone olabilirsiniz bu gibi videolar için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.